Bir varmış, bir yokmuş. Küçük Edip Cansever ve Çiçeği masalı başlıyormuş. Sıcak bir yaz gününde Edip arkadaşlarıyla futbol oynuyordu. Maç devam ederken Edip'e faul yapıldı ve kazanılan penaltı vuruşunu Edip kullanacaktı. Penaltı vuruşuyla gol atabilirse o maçı takımı kazanacaktı. Edip özenle topu yerleştirdi, gerildi ve topa çok sert bir şekilde vurdu. O kadar çok sert vurmuştu ki top çok yükseğe çıktı ve karşıdaki evin bahçesine kaçtı. Karşı takımın kalecisi Mehmet, "Topu en son sen vurdun. Gidip almak da sana düşer," dedi. Edip, "Neden ben alıyorum?" dedi. Ama bütün arkadaşları hep bir ağızdan "Topu atan olur, topu atan olur" diye bağırdılar. Bahçeye nasıl gireceğini bilmediği için bir gün önce topu oraya kaçıran Ahmet'e sordu. Ahmet ona dikkat etmesi gerektiğini, Sami amcaya asla yakalanmamasını söyledi. Çünkü Sami amca dün ona çok kızmıştı. Edip biraz korkmuştu ama "Neden kızsın ki? Kızması için görmesi gerek. Ben şimdi o görmeden gidip alırım," dedi ve eve doğru yöneldi. Sarmaşıklarla kaplı evin bahçe duvarına tırmandı. Bahçeye baktığında Sami amca kitap okuyordu, Birsen teyze çiçeklerle ilgileniyordu. Duvarın hemen yanında bir erik ağacı vardı. Onlara görünmeden ona zıpladı. Diğer dala ayağını uzatırken ayağa kaydı ve bahçeye düştü. Birsen teyze ile Sami amcanın ona doğru koşarak geldiklerini görünce ağlamaya başladı. Sami amca ona, "Ağlama evladım, çok mu acıyor?" diye sordu. O da üzerine düştüğü ayağını göstererek "Biraz acıyor" diye cevap verdi. Birsen teyze hemen koşarak ilk yardım çantasını almak için eve gitti. Sami amca da onu bir sandalyeye oturttu. Birsen teyze gelince önce yarasını temizledi ve sargı beziyle bacağını sardı. Edip onlara, "Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım bana kızacağınızı söylemişlerdi," dedi. Sami amca da biraz ayağının acısı geçtikten sonra onu çiçeklerin yanına götürdü. "Dün topu bahçeye kaçıran arkadaşın çiçeklerimizin dallarını kırdı. Senin az önce nasıl canın acıdıysa onların da canı acıdı. Ona bu nedenle kızmıştım," diye cevap verdi. Çiçekler çok güzeldiler. Sami amca onlara özenle bakıyordu. Edip'in de çiçekleri çok sevdiğini fark edince ona dedi ki, İstersen sana bir çiçek verebilirim ama ona özenle bakacağını söylemen gerek. Edip Birsen teyze ve Sami amcaya teşekkür ettikten sonra bahçelerinden ayrıldı. Arkadaşlarının yanına döndüğünde bir kolunun altında çiçeği, diğer kolunun altında ise topu vardı. Yeni çiçeğini çok sevmişti ve çok mutluydu. Siz de oyun oynarken etrafınızdaki çiçeklerin dallarına zarar vermeyin. Olur mu çocuklar? İyi geceler.